Arkadaşlar, ben Mustafa gibi bugün sizinle birlikte Soccer Manager 2021 Adana Demirspor kariyerimize devam ediyoruz. Yani önceki bölüm bir sürü transfer yaptık. Ama işe yaradı mı işte. Daha iyi Balıkesirspor'a yenilmiştik. Yani Balıkesirspor, oyunun bu oyunu sevmiyorum. Başladı oyunumuz. O Adana derbisi var. Adana derbisi var. Bu arada alabileceğimiz oyuncular da var. Da değer mi? Yaşlar kaç? Mesela şunlara bakabiliriz. Belki bunlardan alabiliriz. Stoper lazım bize. Bakarım. Bu ne? Oyun kurucu. Bir şey diyeyim, bir taktiklerden bir bakayım. Oyun kurucu lazım. Stoper lazım dedi. Oyun kurucu alalım bence. Bence. Oyun kurucuyu bence alalım. Ne diyorsunuz? Yaşı kaç ki? 29M. Fena değil. Adana Demirspor için alalım mı? Bence alalım. Bence alalım. Ya da biriktirsek. 120 veriyor zaten. Şunu mu alsak? Bu ne? Kanat. Ya alalım bence ya. Alalım aynen. Carlos. Hoş geldin takımımıza Carlos. Bilmem ne J ile başlıyor. Önce sözleşme yapıldı. Juan, yani Juan Carlos. Adana Demirspor'da. Nerede şimdi? Heh. Taktikler diyelim Juan Carlos. He, dur. Kadroda önce. Yedek takıma gelmiş. Orada, şurada. Juan Carlos A takımı al diyelim oradan. Uslu var. Gökhan İnler var. Gökhan İnler aslında çıkarmak istemiyorum ama mecburum. Yok lan, avcı varmış. Avcıyı çıkaralım. Aynen. Şimdi taktikler diyelim. Bu arada ezan okunuyor. Ezandan sonra geliyorum. Ve devam ediyoruz. Tam da maçın sırasında bitti ha. Cuma namazı bu arada yani. Ezan dedim de kafam gitti. Bir transfer daha yaptım Barcelona'dan. Tabii ki Messi falan değil. Yedek takımdan.
Barcelona'nın yedek takımından şöyle bir Roger Riera diye birini aldım. 25 yaşında stoper. Güzel birine benziyor da yetersiz kondisyonu bu arada. Adını sen getir. Ben bunu ilk baş kaleci sandım. Kaleci niyetini aldım. Aldığım zaman baktım meğer şeymiş, oyuncuymuş. Bir şeyimize bakalım, kötü yanlarımız var mı? Kadro ligin en güçlerinden biri. Savunmada güçlüyüz. Orta saha olumlu görünümü var. Hücumda kaliteli oyuncular var. Tamam. Bunlar olumlu şeyler. Şimdi olumsuz şeylere bakıyoruz. Yaşlı kadro yorgunluk ve sakatlıkların iyileşmesini beklemek sorun yaratabilir. Yedek takımımızda bazı yaşlı oyuncular var. Aynen. Yedek takımımızdaki bazı oyuncuları gönderelim. Mesela bunu serbest bırakalım. Onayla diyelim. Onu serbest bırakalım. Ha, bu kiralık. Oo, güzel aslında ha, genç. Tamam, şu taş delen 33 yaşında. Onu ay A takımına al dedim ya. Onu bir şey yapayım. Transfer listesine ekleyeyim. Yaşlı oyuncuları kaldıralım bir. Yılmaz daha yaşlı görünmüyor. Savaş Yılmaz. Tarık Çamdal'a. Avcı yaşlı değil ama 30 yaşında ya. Ay A takımı al diyorum. Kiralık listesine ekleyeyim. Ancak oraya ekleniyor. Yunus Akgün Ega be gidiyor. Allah. Oğlum Yunus Akgün'ü biz niye A takımı almıyoruz? Güzel goller atar. Bu arada bazı oyuncuların derecelerini düşük yapmışlar Yunus Akgün gibi. Şey şu gibi. Bu oyuncuların derecelerini yükseltin ya. Yani. Şimdi bakayım bir. Kalecinin geliştirilmesi. Aynen. Çok fazla ofans. Moraller bun. Oha, Yunus Akgün niye tedirgin? Vallahi sizi hiç az takımda oynatamam. Hiç Ha, bitiyorsunuz mu? Gidin. Var ya Vedat Karakuş. O Yunus Akgün var ya, biz öbür sene de yani gidiyor da. Yani biz gittiği zaman, yani sezon bittiği zaman tekrar alabiliriz. Ama bu sefer komple alacağız. Aynen, onu şey yapayım da.
Bu gider gitmez sonra siteye ekleyeyim. Hacı hadi var. Şöyle kimin yerine? Ayçiçek yerine Alimon'u. Yunus Akgün'ün derecesi acayip düşük. Bir 60'lık falan olmalıydı o da. Yani hak ediyor adam. Böyle oynayacağız. Oyuncu rolleri diyeyim. Stoper, stoper, defansif, oyun kurucu olsun. Bu dur. Göz orta saha, oyun kurucu. İki oyun kurucu oynamam ya. Bir kanat. Bu da bitirici. Aynen zaten gerçekte ne? Aynen gerçekte de bitirici güzel. Böyle bir çıkalım. Otomatik seç bunları. Zubas. Böyle bir başlayalım. Maçı oyna diyeceğim bu arada. Maçı oynayalım. Bu arada reklam girecek. Ben durdurayım. Devam ediyoruz. Daha maç başlar başlamaz golü yedik mi? Maç başlar başlamaz golü yedik mi? Yemedik. Güzel. Çok çabuk süreyi şey yapıyor benim bu kayıt şeyi. Onun için durduracağım bazen. Bu arada artık güncelleme gelsin. Fatih Karagümrük Süper Lig'de çıkalı bir sene oldu lan. Adana Demirspor çıkacak daha Süper Lig'de. Fatih Karagümrük. Bunlara şey yapın. Bursa o var tamam. Yani güncelleyin ya. Evet şimdi atak serbest vuruş Carlos'la. Juan Carlos. Açtı ortayı Carlos. Çok yavaş ya. Hadi. Vur. Vur gelişine. Sikirtello ya. Ne biçim vuruş ya. Sarı kart yedik. Hocam bir sarı kartları ne yapıyorsun sen bize? Evet evet. Şimdi bir atak kimden Adanaspor? Roni. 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 No! Oradan atamazsın yani abartma. Şimdi bizimkiler taç kullandı. Fernande ilk yarı bitti lan. Hocam bari atağı bir izleseydik. Yunus mu oynasın?
Yunus mu girse? Neyse böyle bir devam edelim. İlerleyen dakikalarda sokarız oyuna. Devam ki. Ha, onlar oyunu değiştirmiş. Bu arada arkadaşlar şarkı çıkarmaya çalışıyorum. Yani bir tane bir şeyden. Yani öyle bildiğiniz şarkı değil. Yani normal söyleyeceğim sadece yüzümü göstermeden. Size atacağım. Bu arada atak bizim. Hadi artık ceza sahası içindeyiz. Pat. Tamam. Carlos da gol. Juan Carlos. 25 yaşındaki oyuncu. Juan Carlos'la Adana Demirspor, Adana Spor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Adana derbisinde 1-0. Güzel attık. Topa sahip olma onların üstünde ama şut da bizim üstümüzde. Yani biz daha böyle bitsin hoca. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Ve Yunus Akgün'ü oyuna aldım. Carlos'u çıkardım. Yani artık yorulmuştu adam. Korner şansı. Ne oluyor baba? Ama top çık. Ha çıktı. Çıktı kaleci, sen ne yapıyor? Şike. Dur tekrar mı gösterecek? Bak. Bu topu tutması tamam çıkmamış ama topu tutması imkansız. 2. Kaleci ne yapıyor? Bir de o topu tutması imkansız. Son dakikalar artık bitti herhalde. Bitti gitti. Bitti. Bitti aga. Yani hileyle hurdayla kazanan yani hileli hurdaya. Ne diyeyim artık ya. Oğlum pes ya. Daha ne yapayım, daha ne yapayım ben? Oğlum transfer bile yapmamışlardır ya. Bakayım bir. 50'lik 40'lık. Bir tek forvetleri iyi. O da iyi yani şey. Geri kalan hepsi en fazla 58'lik var. Aynen. 60'lık bir de kalecileri. Bu. Nasıl yenebiliyorlar ya? Çok saçma. O top oradan çıkamaz. Bir. Ay çıkar. 2. Ay 1. Ay karıştırdım her şeyi. O top oradan çıkar. 1. Kaleci o ne yapıyor orada? Saçma sapan hareketler. Galatasaray da berabere kalmış. Akhisar 1-1 yani. Ne? Dinamo Kiev Beşiktaş nasıl yeniyor lan? Ay Beşiktaş Dinamo Kiev. Ha Taşdelen. Aha Adana Spor. Adana Spor.
Lan 33 yaşında emekli mi olunur? İbrahimovic 37 yaşında oğlum, hala emekli değil. Demek öyle ha. Ben seni serbest bırakmasını da bilirim ama. Ben seni serbest bırakamam mı? Bırakarım. Kariyerini ben de bitirecekmiş. Transfer sesinden çıkar. Ya var ya artık bıktım ya. Öf. Bu arada çok bölüm yapmayacağım. 10 bölüm yaparım büyük bir ihtimal. 10 bölüm olmasa da 13, 15. En fazla 15 yaparım arkadaş. 15 bölüm sonra Heh. Heh. Şöyle bir antrenmanımızı yapalım. Yani çok hile. Bu arada para pert. Para pert. Para pert. Oğlum eksi 400 bin liramız var lan. Ya var ya ben artık yüksek bir takımlı bir kariyere başlamak istiyorum ya. Şuradan şu paketi açalım. Çok kasıyor oyun. Güzel para verdi. Para da iyi. Neyse hadi arkadaşlar bir bakayım şuraya da. İşte <laughs> bekleseydik alabilirdik. Helum'du. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Küme düşeceğiz lan, resmen küme düşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.